Arkadaşlar merhaba. Bugün 20 Şubat Perşembe. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Dün 5 şirket bilançosunu açıkladı arkadaşlar. Lokman Hekim Engürüsa 2024 yılı 12 aylık konsolide net dönem karı 239 milyon 780 bin TL oldu. 2023 yılında Lokman Hekim'in net karı 465 milyon TL idi. Lokman Hekim 2024 4. çeyrekte 103 milyon net kar açıkladı. 2023 4. çeyrekte Lokman Hekim'in net karı 421 milyon TL idi. Yani burada rakamlarda 2023'e kıyasla bir düşüş var. Metemtur finansallarını açıkladı. Metemtur 2024 yılı 12 aylık konsolide net dönem karı 17 milyon 151 bin TL oldu. Metemtur'un 2023 yılındaki net karı 24 milyon 840 bin TL idi. Şirket 4. çeyrekte 1.4 milyon zarar açıkladı. 2023 4. çeyrekte de 4.1 milyon zarar açıklamıştı. Lider Factoring dün finansallarını açıkladı. Lider Factoring 2024 yılı 12 aylık konsolide net dönem karı 656 milyon TL oldu. Lider Factoring'in 2023 yılındaki net karı 566 milyon 362 bin TL idi. Lider Factoring 4. çeyrekte 199.8 milyon net kar açıkladı. 2023 4. çeyrekte Lider Factoring'in net karı 160 milyondu. Yani bu şirket 2023'e kıyasla net karını bir miktar artırmış. Çemtaş finansallarını açıkladı. Çemtaş'ta da rakamlar düşük geldi arkadaşlar. Çemtaş 2024 yılı 12 aylık konsolide olmayan net dönem zararı 29 milyon 826 bin TL oldu. 2023 yılında Çemtaş'ın net karı 119 milyon 267 bin TL idi. 4. çeyrekte Çemtaş 10.9 milyon zarar açıkladı. 2023 4. çeyrekte Çemtaş 176 milyon net kar açıklamıştı. Dün bir de Katmerciler bilançosunu açıkladı. Katmerciler zaten finansalların etkisiyle dün tavan oldu arkadaşlar. Katmerciler 2024 yılı 12 aylık konsolide net dönem karı 547 milyon TL oldu. Katmercilerin 2023 yılındaki zararı 244 milyon TL idi. 4. çeyrekte Katmerciler 302 milyon net kar açıkladı. Şirket 2023 4. çeyrekte 1.3 milyar zarar açıklamıştı. 2023'e kıyasla net karı oldukça iyi geldi ve dediğim gibi Katmerciler dün tavan oldu arkadaşlar.
Şimdi finansalları son gönderme tarihi de şöyle: 3 Mart sanayi şirketleri 4. çeyrek solo finansalları son gönderim tarihi. Konsolide finansallarda son gönderme tarihi 11 Mart 2025 arkadaşlar. Yeni açıklanan bilançolarda Borusan Cuma günü 21 Şubat Cuma günü finansalların açıklanması bekleniyor. Önümüzdeki hafta pazartesi günü Teknosa'nın, Aselsan'ın salı günü finansalların açıklanması bekleniyor. Türk Hava Yolları'nın 28 Şubat'ta ve Başkent Doğalgaz'ın da finansallarının 3 Mart 2025 tarihinde açıklanması bekleniyor. Yeni halka arz şirketlerde Balsu Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ bugünden itibaren Yıldız Pazar'da 17,5 TL baz fiyat Balsu kodu ile ve sürekli işlem yöntemiyle işlem görmeye başlayacak. Bulls Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı AŞ'de yarından itibaren ana pazarda 12 TL 18 kuruş baz fiyat Bul GS hissenin kodu ve sürekli işlem yöntemiyle işlem görmeye başlayacak. ABD tarafında ABD Başkanı Trump otomobil, yarı iletken ve ilaç ithalatına %25 ek gümrük vergisi uygulanma tarihi 2 Nisan olarak açıkladı. Daha önce Meksika ve Kanada'ya uyuşturucu ve göçmen transferi gerekçesi ile gümrük vergisi kararı almış ve iki ülkenin müzakereyi tercih etmeleri gümrük vergileri uygulamasını bir ay ötelemişti. 2 Nisan'dan önce yeni kararlara muhatap olacak ülkelerden de müzakere isteyenler olabilir. Ukrayna tarafında da barışın sağlanmasına yönelik süreçte yakından izleniyor. Kremlin'den dün yapılan açıklamada Rusya Devlet Başkanı Putin ile ABD Başkanı Trump'ın bu ay içinde görüşebileceği ifade edildi. Bu sabah yurt dışı piyasalarına baktığımızda risk iştahı sınırlı negatif. ABD vadelileri %0.2 ile %0.3 aralığında negatif işlem görüyor. Asya tarafında Çin %0.2 negatif, Hong Kong %1.4 negatif, Japonya tarafında %1.5 eksi de işlem görüyor arkadaşlar. Dün BIST 100 endeksi %1.5 düşüşle 9763.6 puandan günü geride bıraktı. Çarşamba günü borsada işlem hacmi 151.3 milyar TL oldu. BIST 100 endeksindeki işlem hacmi 119.3 milyar, BIST 30 endeksindeki işlem hacmi de 98.2 milyar TL oldu. En fazla işlem yapılan hisselerde Koç Holding birinci sıradaydı. Koç Holding'de işlem hacmi 11 milyar 55 milyon TL oldu. Koç Holding dün %3.7 düştü. BOFA tarafında Koç Holding hissesi nette en fazla satılan 3. hisseydi arkadaşlar. Ve dün Koç Holding hissesi en fazla açığa satış yapılan birinci hisseydi.
Ve hissede %3.7 düştü. Türk Hava Yolları en çok işlem hacminde ikinci sırada 10,5 milyar işlem hacmi olmuş. Türk Hava Yolları hissesi de dün %2 düştü. Türk Hava Yolları hissesi BOFA tarafında BOFA müşterilerinin nette en fazla sattığı birinci hisseydi ve en fazla açığa satış yapılan da dördüncü hisse Türk Hava Yolları hissesiydi. Türkiye İş Bankası hissesi 9.1 milyar işlem hacmi %0.7 hisse yükseldi. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ dün hisse %8.1 düştü. 7.7 milyar işlem hacmi vardı. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ hissesi BOFA tarafında dün nette en fazla satılan ikinci hisseydi arkadaşlar ve hisse dün %8.1 değer kaybetti. Yapı ve Kredi Bankası işlem hacmi 7.3 milyar. Yapı Kredi Bankası da %1.1 dün düştü. Yapı Kredi Bankası hissesi de dün en fazla açığa satış yapılan ikinci hisseydi. Akbank hissesi de işlem hacmi 5.6 milyar. Dün en fazla açığa satış yapılan hisselerde Koç Holding açığa satış işlem hacmi 3,5 milyar. Yapı ve Kredi Bankası'nda açığa satış işlem hacmi 2.1 milyar. Türkiye İş Bankası'nda açığa satış işlem hacmi 1.9 milyar. Türk Hava Yolları'nda açığa satış işlem hacmi 1.7 milyar. Ak Bankası'nda açığa satış işlem hacmi 1.5 milyar. Tüpraş hissesinde açığa satış işlem hacmi 1.5 milyar arkadaşlar. Dün en fazla yükselen hisselerde Invesco Holding %9.9 yükselmiş. Körfez Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ %9.9, Erciyes Çelik Boru %9.9 yükselmiş. Orma Orman Mahsulleri Entegre Sanayi ve Ticaret AŞ hissesi %9.9, Loras Holding %9.8, Katmerciler Araç Üstü Ekipman Sanayi ve Ticaret AŞ %9.5, Tera Yatırım Holding %9, Destek Finans Factoring AŞ %8.9, Kuştur Kuşadası Turizm Endüstri AŞ'de %8.6 dün yükselmiş arkadaşlar. Dün HSBC müşterileri nette 168 milyon TL satış yaptı. Yani günü satışla noktaladı net tarafta. HSBC tarafında çarşamba günü en çok alınan hisselerde Koç Holding birinci sıradaydı. Koç Holding'de net alış 79.1 milyon TL. Türk Hava Yolları'nda net alış 51.1 milyon TL. BİM Birleşik Mağazalar'da net alış 43.2 milyon TL. Hacı Ömer Sabancı Holding'de net alış 34 milyon TL ve Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'de net alış 33.7 milyon TL olmuş arkadaşlar.
Bugün üzerlerindeki tedbir kararı sona eren hisseler şöyle: Pera Yatırım Holding, kredi işlem yasağı, brüt takas ve emir paket tedbiri sona eriyor arkadaşlar. Bu tedbirler olmadan işlem görmeye başlayacak. Teknosa İç ve Dış Ticaret AŞ'de de kredi işlem yasağı tedbiri sona eriyor. Sizlerle bir haber daha paylaşacağım arkadaşlar. AGES Hayat Emeklilik kar payı dağıtımı ile ilgili bir haber paylaşıldı. Dün gece saat 23.33'te bu haber paylaşıldı. 2024 yılı kar dağıtım önerisi, kar payı peşin olarak dağıtılacak. Karar tarihi 19 Şubat 2025. 1 TL nominal değerli pay ödenecek nakit kar payı nette 4 TL 72 kuruş. Ödeme tarihi 28 Mart 2025. Toplamda dağıtılacak kar payı nakitte nette 850 milyon TL yapıyor. Hisse başına da nette 4 TL 72 kuruş kar payı ödemesi arkadaşlar. Bu haber AGES Hayat Emekliliğin haberiydi. Evet, şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Gün içerisinde önemli gelişmeler oldukça da kanalda sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.